Evet, hoş geldiniz arkadaşlar. Hanzo ile devam ediyoruz. Hanzo isim olarak aslında tam bizim
With every death comes
oynayabileceğimiz karakterlerden. Hanzo.
honor.
Best player Hanzo.
I'm looking forward to working with you.
Hemen şöyle bir skill'lere bakalım. Dragon Strike. Launch a Deadly Dragon Spirit. Ha, benim demin e, geçenki videolarda söylediğim, hani adamın bir tanesi Liu Kang fırlattı dedim ya. Sanki Mortal Kombat'taki Liu Kang Dragon'ı gibi. Onu fırlatıyormuş arkadaşlar. Onun içinde de ya bayağı bir damage veriyor demek ki. Onun içinde kalırsan sıkıntıymış.
I grow tired of waiting.
Scatter Arrow, Split Multiple. League of Legends'daki Ashe. Ashe'in W'su. Alan, alan atıyor. Gibi. Yani pek W gibi olmasa da. Shift. Shift neymiş? Sonic Arrow. Düşmanların yerini tespit etmek için Ashe'in e, E'si gibi. Evet, Ashe'in E'si gibi düşünün arkadaşlar. Bir kere basarsanız o moda geçiyor. Basarsanız eski haline geliyor. Sadece D P S için. Evet, şu an düşmanın yerini az çok belli ettik bakın. Kırmızı gözüküyor. Oo. Ben hiç kullanmayayım bunu en iyisi. Of of. Of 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 of. Akıyoruz be ya. Ben kim köpek? Daha ne yapayım? üç kişiyi aldı. Şaka maka aktık yani. Hani yalan değil. Bildiğiniz gayet de adamı vurduk yani üç tane.
Nothing ventured, nothing gained.
Pek beceremem böyle okçu mokçu falan. Severim de. O bir Hanzo. Hemen atıyoruz.
See that which is unseen.
Düşmanın yerini tespit edelim.
I've got you in my sights.
on yedi saniyede cooldown'u varmış. Çok güzel. Objective lost. Adama M V P yapacağız. Tipe bak.
Bunlara tek tek nerf yolu gözüküyor yavaş yavaş. Çok güçlü hero'lara çünkü şey yapılamıyor. Bu bir. Bu iki. Bu üç. Bu bu dört olmalıydı. Liu Kang'i çağırıyorum şimdi. Liu Kang. Gelsin Dragon'ım. Gelsin. Gel güzelim gel. Hemen bitti oyun. Bu nasıl bir oyun? Üç buçuk dakikada oyun mu biter? Ama bunun bize faydası yine devam edeceğiz. Aynı hero'yla demektir. Videolarımı arkadaşlar on on beş dakikalık halde çekiyorum. Ee, o şekilde sizlere göstermeye çalışıyorum. Adam gelmiş gitmiş ya. Adam gelmiş gitmiş yani. Bizim takım tırt. Nerede kalmıştım? Evet. Ee, on on beş dakikalık kısa videolar şeklinde, yani çok da kısa değil aslında. Ee, bir iki harita oynayarak eğer harita çabuk bittiyse sizlere bunları göstermeye çalışıyorum. Ee, Mayıs'ın dokuzunda Open Beta bitiyor büyük bir ihtimalle. Yetiştirebildiğim kadar, e, bütün videoları çekmeye çalışacağım bütün karakterlerle ilgili. Ee, şöyle söyleyeyim. Ve daha gelecek de şampiyon varmış diye bir dedikodu duydum. Yani ne kadar doğru bilemeyeceğim ama. Bu arada bir sonraki videomuzda Junkrat oynayacağız. Junkrat. Junkrat. Bu maçın çabucak bitmemesini ümit ediyorum. Yine Temple of Anubis. Anubis. Temple of Anubis.
With every death comes honor.
Evet. Yine hatırlatıyorum.
Honor, redemption.
Ultimiz Dragon Strike. Buradan böyle bir salıyorsunuz ultiyi. Böyle Dragon'lar geçiyor böyle. Liu Kang diyorum ben ona. Deli bir ulti yani. Sağlam bir ulti. Tam böyle T F'de bir koyacağım böyle. Allah. Şelale. Scatter Arrow. League of Legends'taki Ashe karakterinin W'sunun biraz daha dağınık şekilde gittiğini düşünün. O şekilde bir şöyle göstereyim. Basılı tutuyorsunuz. Sol klik mouse. Bırakıyorsunuz. Böyle Allah ne verdiyse etrafa saçılıyor oklar. Shift'e basıyorsunuz. Düşmanın yerini tespit etmek için Ashe'in E skill'i gibi düşünün. Koyuyorsunuz ve haritada belli bir yuvarlak alanı hesap ederekten bakın Evet. Gel. Gel bakalım. Lan bir şey gördüm daha. Yanlış mı gördüm? Of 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 of. Alnının çatına yedi. Ne oluyor lan? Lan? Al işte. Grenade Launcher. Yandık ya. Bu tarz tiplerle işimiz var bu oyunda. Grenade Launcher alıyor öyle sıkıyor. Sabaha kadar. Of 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 of. Al işte. Yine aynı tip.
I will not be defeated.
O zaman ben de milletin yerini tespit ederim. Aç shift'i. Shift'e basılı tut. Bırak. Çektim okumu, attım.
That which is unseen.
Hayır. Ben bir daha kullanmayacağım. Al işte. Adamı vuramıyorum. Bu da kim? Eyvah eyvah.
Start over at the beginning.
Game Voice. Kapat. Voice chat voice. Evet. Kimse konuşmaz, adamın konuşacağı tuttu. Bas, tam bastı neyse ki. Oh my god. Oh my god. Ya bir Liu Kang yapaydık. Hop. Ya işte ben bu tarz hero'ları kullanamıyorum gerçekten. Yani. Lan. Lan. Elma atıyor herife bak. İşte. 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 Lan bir dur yerinde vuracağım. Heh geber. Liu Kang geldi mi beyler? Liu Kang. Saldım Liu Kang'i.
Geber. Liu Kang'i saldım. Ve geber. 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 Aktık beyler. Hanzo. Of of of, havada vurdum. Hadi. Geber. İşte bu. Beyler deminki vuruşu görmeniz lazımdı. Oo. Of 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 of. Kill streak. Beyler akıyoruz. Gel lan. iki yüz metre. üç yüz. Lan vur. Of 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 of. Geber. Geber. Lan sakın. Ayıp ayıp. Adam ol lan iki dakika. Adam ol iki dakika. Ezik gibi hareketlere bak ya. Evet. Yine ultimiz geldi. Hadi oğlum. Yap şunları bir Mortal Kombat. Yap şunları bir Mortal Kombat. Bayağı da almış adam yani. Dumtis dumtis. Gel. Oo. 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 E ben böyle rastgele dallarım birine denk gelir. Yine şu adi herif. Geber. Geber. Çaktırmadan gidiyor. E'yi koydu. Liu, Liu Kang'e koydu. Döne döne gidiyor. Bakın. Of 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 of, kaç kişi? Kaç kişi?
Bayağı bildiğin aktık. Alıyoruz. Alıyoruz. Geber. Ve aldık. Achievement aldık. İşte bu. Ben aldım. Evet, ben aldım. Ben aldım. Well played reward. Evet. Hanzo. Hanzo takımını taşıyor. Yapacak bir şey yok. Play of the game. Hayır, benim. Benim olmam gerekiyordu. Al. Beni öldürdü ya. Man of the match oldu. Al işte. O kadar yaptığımız şeyler boşa gitti ya. Ama biz kazandık. Bakın. üç altın madalya. Akmışız. Verin bana oyları. Bana verin oyları. Bayağı bir iyi oynadık ya. Güzelmiş bu da. Bu da güzelmiş. üç altın. Best, best, best. Kariyer best. Zaten ilk defa oynuyor. Neyin kariyeri? Evet arkadaşlar. Bu hero da böyleymiş. Bunu da sevdim canım. Aktık. Volskaya Industries. Moscow. Şimdiki oyunumuzda, yani bir sonraki videoda arkadaşlar, Junkrat oynayacağız. Görüşmek üzere. Kendinize iyi davranın.